Aydınlar Group bünyesindeki Karadeniz Laminat Parke ve Aykar Konut firmasının yedinci geleneksel iftar yemeği yoğun katılımla gerçekleştirildi. Samsun'un markası Aydınlar Group, Tekkeköy ilçesindeki Grand Premium Düğün Salonu'nda gerçekleştirilen iftar programında çok sayıda davetliye ev sahipliği yaptı. Dualarla iftarın açıldığı program semazen gösterisiyle devam etti. Birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği yemeğe katılanlar böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığı için iş insanı Sezgin Aydın'a teşekkür etti.
Bu akşam bizim yedinci geleneksel iftar programımız, birçok ilden iş ortaklarımızla beraber bin kişilik bir iftar yemeğimiz oluyor. Allah'ın izniyle. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Allah'ın birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Projelerimiz şunlar. Bu firma doksan ikiden kuruldu. doksan iki yılında ustalıktan gelmeyim. iki bin yılında Karadeniz Laminat Parke A Ş olarak kurduk. Laminat parke, iç kapı, çelik kapı, mobilya, P V C bunların üretimi var. Seramik bayilerim, bayiliklerimiz var. iki bin on yılında Aykar Konut'u kurduk. Bina aşkın projelerimizi yaptık, bitirdik. Şu anda beş yüz tane devam eden bir artı bir, iki artı bir projelerim var. Ee, bu yıla hazırlık yaptığım beş yüz tane yine e, projesi çizilen projelerimiz var. bir artı iki artı bir. Bu şekil devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Sanayide yeni bir showroom yaptık. beş katlı. Her katı ayrı ayrı, her katı iki yüz metrekareden. Her katında ayrı ayrı ürünlerimiz, daha güzel hizmet nasıl verebiliriz diye. Biz başarıyı seven kişiyiz. Yani benim e, en dikkat ettiğim, en önem verdiğim işimiz e, başarı. Karadeniz'de hiç e, bu şekil showroom yok.
Bu akşam için e, Karadeniz Laminat Parke e, Sezgin Bey bizim Samsun Müteahhitler Derneği olarak e, aynı zamanda başkan yardımcımız. Hem kendisi Karadeniz Laminat Parke hem Aykar Konut A Ş olarak iki sektörde, iki dalda faaliyet gösteren çok değerli bir firmamız. Çok ciddi istihdamı var, katkı değeri var, katma değeri var. Samsun genelinde, Karadeniz özelinde de var aynı zamanda. O anlamda Sezgin Bey'in e, başarılarıyla biz mutlu oluyoruz.
Sezgin Bey'in başarıları Samsun'daki yapı sektöründeki yapı sektörünün gelmiş olduğu noktayı efendim çok açık, sarih olarak ortaya koyuyor. Sezgin Bey gibi e, iş adamlarının olması bizi mutlu ediyor tabii.
Karadeniz Parke Aykar Konut'u böyle bir gecede insanları bir araya getirdiği, iftar vasıtasıyla buluşturduğu için kutluyorum. Kendileriyle e, yaklaşık yirmi beş yıllık bir birlikteliğimiz, ticari yaşantımız var. Kendileriyle çalışmaktan gurur duyuyoruz. Başarılarının devamını diliyorum.
Sezgin Beylerle birlikte bu yedinci kez düzenledikleri organiza- organizasyon için kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz. İnsanları en azından bir arada buluşturmak yerine Ramazan'ın da güzel günlerini bir arada geçirmemiz için bizlere vesile kılıyorlar.
Ee, Sezgin Aydın ve ekibine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah kabul etsin diyorum.
Ee, Sezgin Aydın Bey'in bu iftar programı için kendisine teşekkür ederiz. Çok güzel bir program oldu. Kendisi zaten yıllardır bu programını sürdürüyor. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Aydınlar Grubu tebrik ediyorum ve devamını diliyorum. Çok güzel bir etkinlik. Hayırlı olsun.
Daha iyi yerlere gelmesini bekliyoruz. Bu ailede olduğumuz için çok mutluyuz. Tekrar hayırlı olsun diyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.